Geldiğinizde içeri girip emniyet kolunu çektiğinizde masa otomatikmen sizi güvenli bir hale getiriyor. Bu masa çok güzel bir masa. Çelikten yapılan deprem masası komple sökülüp takılabilen patenti tarafımıza ait. Seri üretime zaten başladık. Seri üretimde de ilk ihracatı zaten yurt dışına yaptık. Mermer fuarının vesilesiyle de İzmir deprem bölgesi en azından Türkiye çapında da biz bu masayı tanıtarak bir kişinin dahi depremde eğer burnu kanamadan çıkmasına vesile olabilirsek ne mutlu bize diyoruz. Bu depremin özelliği çok. Bunu e, ofis masası olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu yemek ve toplantı masası olarak kullanabiliyorsunuz. Üstünde e, da e, her türlü aksesuara e, müsait zaten. İstediğiniz şekilde mobilyayla donatabiliyorsunuz. E, e, şey Aynı zamanda depremin yanı sıra da e, kullanılan çelik hasebiyle de saldırılara karşı da e, dizayn edilmiş bir masadır. Masanın mekanizması mekanik olduğu için yani kolay kolay bozulma ihtimali yok. Ondan dolayı içerisinde aynı zamanda motoru var, havalandırmasına kadar tutun içerisinde çelik dolapları var. Gıda ihtiyacından tutun deprem anında ilaçlar, zihniyet eşyaları bu masada bütün dolaplardan dolayı bütün özellikler mevcut. Yani biz istiyoruz ki bunu biraz daha yayalım ihtiyaç sahiplerine bir şekilde ulaştıralım bunları Yaptığımız seri üretimi ilk olarak yurt dışına bir ülke e, ilaç olarak verdik e, devamında da bir talep var e, haricen de Türkiye çapında e, İzmir İstanbul başta olmak üzere bununla alakalı e, nasipse bayilikler vereceğiz daha çok e, kişiye ulaşsın diye elimizden ne gelirse e, ticari olarak onu yapmaya çalışacağız Masa... içerisinde havalandırması olan, ee, dolapları olan 4 tane dolabında her birisinde üçer raftan toplamda 12 tane rafı olan e, zihniyet eşyası, ilaç olsun gıda maddeleri olsun hepsini rahat bir şekilde e, koyabileceğimiz kilitli, anahtarlı, güvenirli e, bir masa. Masanın kapağı katlanabilir bir sisteme sahip olduğu için emniyet kolunu çektiğimizde masa saniyesinde zaten sandık konumuna geliyor içerideki kişiyi e, güvenli bir konuma getiriyor. Tekrardan içeride emniyet kolunu tekrardan açtığımızda masa kendisini biraz geriye çekiyor. Elektrikli motoru e, kafa tekrardan yukarı kaldırıyor. Eğer ki herhangi bir şarj olayında bir sıkıntı olması durumunda da e, manuel olarak da bir kişi rahatlıkla masanın kapağını yukarıya doğru kaldırabiliyor. Bunun da e, artı böyle güzel bir avantajı var.